O iş öyle değil abi. Sanırsın ki kalbin ateş içinde. Sanırsın ellerin buz tutmuş gibi. Sanırsın ki ruhun ömür göçünde. Sanırsın hayaller sevdaya tabi. O iş, o iş öyle değil abi. Kavrulan ruhuna şifa falan yok. Dünya keder ili, sefa falan yok. Vallahi de yalan, vefa falan yok. Bu çağda sevdalar olmuyor sabi. O iş, o iş öyle değil abi. Zaman akıp gider, bakar durursun. Ruhu ateşlerde yakar durursun. Deli ırmak gibi akar durursun. Olmadım hiçbir an aşka asabi. O iş, o iş öyle değil abi. Çekip gidemezsin, durup kalmak yok. Yine sabah olmuş, yine ölmek yok. Şu lanet hayatta bir gün gülmek yok. Sevdadan bir haber vermiyor Nabi. O iş, o iş öyle değil abi. Üç günlük hayatta 5 günlük keder. 3 kuruşluk dostlar perişan eder. Bu hayatlar artık acele gider. Bu son şiir olsun, sussun Çelebi. O iş, o iş öyle değil abi. O iş öyle değil abi. Öyle değil abi.
Şiir Mustafa Çelebi Çetinkaya. Yorum Ayşen Daşkın.